Merhaba oyuncular, PlayStation Türkiye'ye hoş geldiniz. Ben Doğaç ve bugün sizlerle beraber Crash Bandicoot N. Sane Trilogy'ye göz atıyoruz. Duyurulduğu günden itibaren merakla beklediğimiz Crash Bandicoot N. Sane Trilogy 30 Haziran itibariyle çıktı. Artık erişilebilir durumda ve bugün sizlerle beraber bir göz atacağız. Benim öncelikle söylemek istediğim şeylerin en başında, yani remastered olarak da ayrı bir oyun olarak da hiçbir fikrim ya da hiç aklıma gelmiyordu Crash'in tekrardan böyle bir oyunu çıkacağı. O yüzden bayağı bir sürpriz oldu ki eminim size de olmuştur böyle bir sürpriz. Çünkü yani özellikle böyle konferansta sanırsam geçen E3 değil ondan önceki E3 konferansında duyurulmuştu ve izlerken resmen kafayı yemiştim evde konferans videosunu izlerken. Ama beni şaşırtan şeylerden bir tanesi, yani Crash'in çıkma haberinin <laughs> yanında, duyurulmasının yanında şaşırtan şeylerden bir tanesi de oyuncuların reaksiyonu oldu. Çünkü bana kalırsa gerçekten gösterilen tepki çok azdı. Yani kendimle kıyasladığım zaman çok az bir tepki de olmuştu. Yani resmen es geçilmişti denebilecek kadar. Ama bunu da hani mantıklı bir nedene bağlamaya çalışınca aklıma gelen şeylerden tek neden olarak geliştiricilerin farklı olması, yani Naughty Dog'un elinden olmayışı diye düşünüyorum. Ama yani benim de böyle bir kaygım vardı. İşte geliştiricilerin Naughty Dog olduğunu olmadığını duyunca ben de bir kaygıda kalmıştım. Fakat geliştiricilerini öğrendikten sonra, yani Vicarious Visions'ı duyduktan sonra içim bayağı bir rahatladı. Yani eminim ki PlayStation 1 zamanında, 2 zamanında, hatta 3 zamanından beridir oyunlarını severek oynuyorsunuzdur. Yani favori oyunlarınızdandır. Çünkü Spider-Man ilk oyunundan bahsediyorum. Spider-Man ilk oyunu olsun, Guitar Hero olsun, Tony Hawk's Pro Skater, Tony Hawk serileri olsun ve yakın zamanda da yakın zaman oyunları olarak da Marvel Alliance'ın yapımcıları Vicarious Visions'ın dışında yani başka bir firma olabilir mi diye düşündüğümde gerçekten aklıma herhangi bir firma gelmiyor. Yani Crash'i böyle çocuğu gibi teslim edebilecek gözü kapalı bir firma, herhangi bir firma gelmiyor. O yüzden gerçekten içim çok rahatlamıştı. Yayıncıları da Activision Blizzard zaten, yani ona örnek vermem gerekiyor mu bilmiyorum ama şu zamanki oyunlarından Destiny ve Call of Duty serisinden biliyorsunuzdur en çok. Ve tekrardan maceramıza çocukluk kahramanımız Crash, Doktor, çılgın Doktor Neo Cortex ve umuyorum ki diğer karakterler Coco'ydu.
This Bandicoot will be my general. He will lead my Cortex Commandos to world domination.
Zaten Coco'yu büyük ihtimal görürüz.
I shall reign triumphant.
Coco'ydu, ondan sonra Tiger'dı. Onları da göreceğiz diye düşünüyorum. Bu arada remastered olarak 3 oyun var.
We are closer than ever before.
Yani 3 oyun mevcut koleksiyon olarak Crash Bandicoot serisinin tamamı.
Quickly, into the vortex!
Crash Bandicoot 1, Crash Bandicoot 2, Neo Cortex Strikes Back ve 3 Warped olarak mevcut.
Dr. Cortex, the vortex is not ready. We have no idea what it could do.
Üçünü de remastered olarak oynayabiliyorsunuz. En başta grafiklerine değinirsek, grafikleri gerçekten çok yerinde ve tadında olmuş bence. Çünkü yani bundan daha böyle bir realistik bir grafik olursa çok zorlama gibi kalırdı diye düşünüyorum. Yani bu hafif böyle bir işte yumuşak pastel renklere kayıp hafif de gerçekçi patternlar, tekstürler olması gerçekten çok güzel olmuş.
Prepare the female Bandicoot.
Bu arada Coco da varmış, evet. Gerçekten çok yerinde olmuş diye düşünüyorum. Ve evet, malum Uncharted referansının olduğu da intro girişimize başladık. Evet, yani Crash Bandicoot'un, Crash'in bendeki yeri, yani nostaljinin yanı sıra bendeki bana kattığı şeylerden bir tanesi günümüz oyunlarıyla kıyaslandığı zaman, yani şöyle bir düşündüğüm zaman, yani şunu düşündürtüyor bana. O zamanın gerçekten o zamandan bu zamana beklentilerimizin aşırı değiştiği, aşırı geliştiği ve hani bir yana da doyumsuz olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani o zamanda hiçbir neden sorgu sual etmeden sadece güzel zaman geçirebilmeye dayalı olarak hani oynadığımız oyunlar, yani bunların başına tabii ki de Crash geliyor. İşte örnek vermek gerekirse başka mesela Şirinlerin oyununa inanılmaz hayranımdır PlayStation 1'deki. Eminim ki yani macera oyunu seviyorsanız siz de hatırlayıp şu an gözleriniz yaş içerisinde nostalji yaşıyorsunuzdur. Yani o zamanki oyunların gerçekten sadece güzel vakit geçirmeye, eğlenmeye, yani eğleniyorsam hani daha ne isteyeyim ki gibi bir ruh halinde olduğunu hatırlıyorum. Bu arada ben bayağı hasar yedim ya diye düşünüyorum yani. Oo. Evet. Şu an ölebilirim. Bir de şu karakterleri, yani neyse ki bu bölümü değil de Warp'taki karakterler beni gerçekten çok korkutuyordu o zamanlar ki şimdi de korkutacak diye düşünüyorum. Yani onların o amaçsızlığı, Warped favori Crash oyunumdur. Ve onlardaki o farklı farklı biyomlarda işte o introdaki sinematikte olan mesela gözlüklü varlıklar.
Her gittiğimiz biyomda işte Mısır oluyor. Mısır biyomuna gidiyoruz. Orada karşımıza çıkıyorlar. İşte uzay yerine gidiyoruz. Orada karşımıza çıkıyorlar ve beni aşırı korkutuyordu. O zaman çözünürlük de bir de inanılmaz şeydi. Anlam veremiyordum. O adamların sürekli beni bulması. Ajan Smith misali. Bu arada yani hazır Crash böyle bir adım atmışken derken şuna hep yenik düşüyorum. O yüzden bu sefer yapmayacağım. Hiçbir zaman alamadım şunu. O zamanlar tabi açıp YouTube'a tutorial'da bakamıyorduk. Crash Remastered'da hazır yapılmışken aklıma gelen en büyük şey bir de tabii ki de diğer oyunların da böyle bir atılımda bulunma olasılığı. Yani ne bileyim şöyle bir MediEvil gelse de oynasak, bir Nightmare Creatures gelse de oynasak diye düşünmüyor da değilim. Çünkü gerçekten yani MediEvil gelse yani kapısında yatarım denir ya. <laughs> Öyle bir şey mevcut. Ha Coco. Aa, <laughs> çok kısa oldu. Evet. Neyse, amacımızı tekrardan hatırlamış olduk. Warped sevmemin amacı aslında gerçekten böyle sanki Crash evreninin ve o zamanın şeyiyle, yani Naughty Dog'un böyle hani bakın biz işte bu çeşitliliğe hakimiz gibi bir şey demesini hep düşündüğümden onu çok seviyordum. Yani ne bileyim işte bir sci-fi'dasınız, bir buzul mekandasınız, bir ormandasınız falan, gerçekten çok hoşuma gidiyordu. Tek hatırladığım bu Wumpa Island'ın sonundaki o boss'tu gerçekten. Çünkü o boss'ta ömrümü vermiştim o zaman. Bir de yanlış hatırlamıyorsam bir böyle boğaların kovaladığı bir yer var. Boğaların bizi kovaladığı, bizim de kaçtığımız aynı o şey malum çok bilindik top bölümü gibi arkamızdan kaya yuvarlanıyor. Indiana Jones <laughs> referansı olan orası ve o Crash Boğa bölümlerini hatırlıyorum. Oralarda yani nasıl bir travma yaşadıysam bir türlü unutamıyorum. Ki yani o zaman zorlandıysam şu zaman geçerim herhalde diye de düşünemiyorum. Çünkü internette okuduğum kadarıyla bayağı bir sinir krizi geçirmiş insanlar oynanırlık bakımından. Ama şu an bana o kadar da farklı gibi gelmiyor. Yani daha bir zor bakımından bir şey diyemiyorum şu an. Her ne kadar çok hasar yesem de daha deminden beri, daha demin aşağı düşsem de yine de o zamanlarda da bir fark yoktu diye hatırlıyorum yani.
Ki bu tuzağı yemek istemiyorum. <laughs> Hayır. Burada hep ölüyordum ya. Wow. Çocukluk kahramanım oldum. Bir de bu ya bekletme, şu sabır olayı. Bir de ya Cortex'teydi, ikinci Cortex Strikes Back'teydi ya da Warp'taydı. Tam hatırlamıyorum ama mini game'lerin olduğu oyun. O hangisiydi ya? Bu değildi diye hatırlıyorum emin olarak. O mini game'ler inanılmaz eğlenceliydi ya. Böyle gerçekten arkadaşlarınızla oynayıp hani bu kadar haz alabildiğimiz oyunlar şu anda bile zar zor mevcut. O tarz mini game'lerin bulunduğu. Böyle işte kalelerimizin olduğu toplar attığımız birbirimize şeyler vardı. İşte bu adamlardan <laughs> korkuyordum. Bu adamın burada ne işi var mesela? Sonra mini game'lerde şey vardı. Böyle buzulun üstündeyiz. Bir bineklerin üstündeyiz. Sanırsam kutup ayılarının üzerindeyiz ve şey yapıyoruz. Aşağı düşmemeye çalışıyoruz. O sırada tabii bazen fok balığı atlıyordu sanırsam. Oo, fok balığı atlıyordu diye hatırlıyorum. İşte bizim özel yeteneklerimiz vardı. Onları kullanıyorduk. Gerçekten aşırı eğlenceliydi. Hele o toplu olan böyle 4 köşe var. Oradan kalelerden birbirimize şey etmeye çalışıyoruz. İnanılmaz güzeldi. Bu. Aynen. Ah. Eski içgüdülerim. Şöyle. Evet. Aa. Galiba her sefersinde böyle yapacak. Ben onu görünce bir an dedim herhalde karakter kullanabileceğiz onu da. Yani direkt oraya gidip o karakteri swap edeceğiz derken ooo. Yalnız çok imkansız gözükmüyor mu ya? Bir an böyle harbiden atlayamayacağım zannediyorum. Ve evet, malum bölümümüze geldik. İnternette gördüğüm kadarıyla insanlar birbirlerini challenge atarak bu bölümü paylaşmış. Ben kendim ya çok iddialıyım. Çünkü o zamanlarda da aşırı iyi böyle şey diyordum. Fakat şimdi ilk çukura düşeceğim diye de korkuyorum. O kadar bir. Ya bayağı gözümü korkuttular ya. Yani işte <laughs> hatta yanlış hatırlamıyorsam bir tanesi şey yazmış. İşte zıplayışlar Dark Souls kadar zor falan. Öyle bir şey gördüm, dedim ne oluyor? Evet, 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 evet.
Şu an full odak. Evet. Yalnız yüz ifadesi çok güzel olmuş ya. Zaten şu yeni modellemesinin de oo. Bir an niye bilmiyorum. İçgüdüsel olarak geri gitme isteği duydum. Evet. İlk dedemi burada verdim. İkinci dedemi de burada verdim. Neyse. Onlar aşağı iniyor mu yine? Öyle aşağı inenler vardı. Görmeden atlamak gerçekten hani orada bir trust falling yapıyorsunuz istemsizce. Ama güvenebileceğiniz <laughs> kimse yok. Oo, elmas. Şu elmaslar için o zamanlar bayağı ruhumu satıyordum. <laughs> Öyle hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Crash Bandicoot N. Sane Trilogy'ye kısa bir göz attık. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.